Kıyafet. Aranızdan birisine bu kıyafeti çekilişle veriyorum.
Üçünü birden mi takacağım?
Dur, ilk önce yüzü boyayalım. Buna on beş lira para verdim arkadaşlar. Şu, sadece şu. Tek olayı şu. Yüzümü beyaza boyayacak bu. on beş lira para verdim. Çok harcama.
Aa, yamuluyor.
Çok çabuk bitiyor.
Oha.
Yamuluyor.
Oha, her yerini boyar mı?
Boyar boyar.
Güzel boyuyor mu peki?
Boyuyor.
Oğlum hiç acımıyor lan. Parmak boyasından daha iyi bu. Gözlüğümü çıkaracağım birazdan. Sen ilk önce aşağıları çek. Abi gözlüklü Mortis diye bir şey var mıydı? Tam şöyle burnundan böyle aşağı bir çizgi çeksem ne olur? Güzel oluyor mu lan? Mortis'e benziyor mu?
Oluyor da Mortis'e benziyor musun orasını bilmem.
<laughs> Şapkayı takınca Mortis olacağım. <laughs> Nasıl gözüküyorum dışarıda çok merak ediyorum şu üstündeki kıyafetle beraber.
Dur.
Aa ben gözüm yok.
Görebiliyor musun?
Bulanık gözüküyor. Gözlerinin altını boyadın mı? O zaman göz boyasıymış değil mi? Buna göz boyası diye verdi kadın. on iki lira verdim ben buna.
Burnunu da boyuyorum.
Burnumu da boyayacağım tabii. Mortis'in burnu da boyalı. Beyaz mı oğlum? Mortis beyazı mı yoksa bildiğin şey beyazı mı? Palyaço beyazı mı?
Yemin ederim palyaço oldun.
Oğlum çok korkunç lan. <laughs> Mortis oldun mu şu an?
Kanka çok benziyor. Az az kaldı aynen.
Benziyor mu?
Gel.
Üstü başını da ver.
Sok. Ama bence benzedi.
Fotoğrafımı çeksen çok merak ediyorum. Ben de diyorum benim ne eksiğim var?
Önden de kalkül gibi çıkacak mı biraz?
Hayır.
Dur.
Nasıl oldun mu?
Dur bekle, ayarlayacağım ben şimdi, dur.
I am a creature of the night. Ringalalu. Ben yakışıklı Mortis.
Şu anda mezarlığa geldik.
Oğlum bu kasa bu arada. Bu şey meme değil. Yağ memesi değil arkadaşlar. Bunlar kas memesi. Size yanlış gözüküyor olabilir. Yanlış yanlış.
Neredesin lan Berat? Ay Aleykümselam.
Evet yaklaş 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 yaklaş. Ölülere meh meh mehruh mu deniyor? Mefta mı deniyor? Mehruh. Mehrum.
Meftah.
Mehrum.
Merhum.
Merhumlara ayıp olmasın diye mezarlığın içine girmedik. Burası mezarlığın kapısı, yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Şimdi ise dört
Ten rengini vermem gerekiyor. Mecburen arkasını kullandım. Saçma oldu ama arkası önüme giyilmek zorundaydı. Böyle iyi oldu bence. Şimdi bunu giymeyi düşünüyorum da e, bunun için videoya kesik atmam gerekiyor tabii ki. Evet. Güzel oldu bence. Hatta yükseleyim şu anda. Yükseldiğim zaman daha net anladınız zaten. Güzel. Evet, çok güzel bir yeleğimiz vardı. Yeleğimizi de giyelim üstümüze. Bence Sandy'yi yavaş yavaş andırmaya başladık bu şekilde. Bunu bunun için atsam daha iyi olur bence. Aynen, gayet iyi oldu şu anda. Bir peruk var biliyorsunuz, mor renk de kameradan pek mor olduğu gözükmüyor. Şöyle kafamızda durması gayet şık bir şekilde yakıştığını düşünüyorum. E, alımlı gözüktü, havalı olduğumu e, düşünüyorum şu anda. Gerçekten iyiyim, çok karizmayım. Bütün erkekler peşimde. Sakalım olmayaydı daha iyiydi de neyse. Şu aa vallahi oluyoruz ha. Şşş. Fena. Fena. Arkadaşlar bu arada aklıma bir şey geldi. Ben bunları Asel'e de giydirmeyi düşünüyorum. Çok yakışacağını düşünüyorum. Eğer videoya yeterli sayıda beğeni gelirse Asel'e de bunu giydiririz. Aslında daha farklı yöntemlerde kullanılabilirdi ama ben burayı kapatmak için tersten mandal <laughs> kullanacağım.
Evet, mandalı tam şu arkaya sizin görmeyeceğiniz şekilde koydum ve burası bağlanmış oldu. Aynen. Şunu şuraya bağlayabilmek için eşimden yardım almam gerekiyor. Evet, daha düzgün bir şekilde bağlaması için eşimden yardım aldım. Bu kemer kısmı oldu. Bence gayet şık oldu. Fazlalığını içine doğru attık. Yani biraz arka taraf büyüdü ama olsun. İyiyiz. Geldik şuna. Bu da bu boyun kısmını kapatacak. Ben kapatmaya çalışacağım. Kapatamayacağım muhtemelen. Abi ne yaptım ben ya? Yine eşimden yardım alayım en iyisi. Valla kancalı iğne kullandım. Şöyle göstereyim. Kancalı iğne ile bunun bu tarafıyla bu şalın diğer tarafını birbirine bağladım. Bir şekilde bağlayacağım inşallah. Bu şekilde geçirmem gerekiyor. Lan yaptım lan, kendim yaptım. Bayağı iyi durdu ha. Çok güzel. Evet, boydan görüntüm bu şekilde şimdilik. Sen ne oldun lan? Evet, sırada bunlar var. Bunları nasıl yapacağız? Şuradan geçirme. Tüh. Ha, bu da mı kopacak? Lütfen bu da kopmasın ya. Bu da geçiyor gibi. Hadi abi. Olacak abi. Hadi abi. Lütfen. Geçti. Bu geçti. Oh be. Tamam, bu böyle kaldı. Evet, son çözüm olarak şöyle yaptık. Bant var. Koli bandı. Koli bandıyla buraları birbirine bağladık. Şu anda görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz koli bandını. Bak şurada falan. Evet, bence güzel durdu burası da. Şimdilik böyleyiz. Birkaç tane daha işimiz kaldı. Ha, yıldızımız var. Kafamızın tam üstüne getiriyoruz. Allah, bunları en son bantlasaydım keşke. Kolumu oynatamıyorum ve buradan birbirine üzerine şey yaptık ve yıldızımız da şu anda kulaklarımızın, şu kulaklarımızın altında. Güzel, gayet iyi. Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Ve son olarak kum torbalarımız var. Onları da şu kemerimize monte etmemiz gerekiyor. Bu arada yıldızımız arkadan böyle gözüküyor. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Kötü mü gözüküyor falan. Şunları da böyle ilave ettiğimiz zaman bitiyor işimiz. Evet, bir tanesini hallettim. Burada içeriden kancalı iğneyle tutturdum. Çok güzel görünüyor. Duruyor böyle. İkincisini de sizle beraber halletmek istiyorum. Şimdi şöyle yapıp daha sonra içeriden kancalı iğneyi verdiğin zaman ve şu şekilde tutturduğun zaman oldu. Güzel. Evet, sen de olduk nihayet. Sen de olduk ve şimdi tabii ki sen de olunca ne yaparsın? Uyursun. Gerçekten o kadar yoruldum ki uykum geldi. Ve çok terledim. Bir an önce uyumam gerekiyor. <laughs> Ne alaka, terleyince uyunur mu? Ha bu arada videoyu beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki video var, gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da Piper makyajı yaptığım bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Hadi ben uyuyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Uyusun da büyüsün Sandy. Tıpış tıpış yürüsün Sandy. E, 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 e.